Sevgili izleyiciler, performanslara kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen her konuda fikri olan ve bu fikirlerini bir türlü kendisine saklamayan ama gala performansları da alkışı hak eden bir yarışmacımız var şimdi sırada. Efendim, hiç alakasız bir konsepti hatırlayacaksınız. Ben muhteşem dans ederim diyerek bir dans performansı sergilemişti. Biz de demiştik ki keşke şu dans konseptini bekleseydin. İşte o gün geldi çattı. Bakalım nasıl bir performans sergileyecek ama madem konseptimiz dans, oryantalimiz de eksik kalmasın. Alkışlarınızla Meral Avcı podyumda.
Çok teşekkür ediyoruz. Meral'cim hoş geldin.
Hoş buldum.
Kurtlarını döktün valla.
Döktüm vallahi.
Rahatladın mı?
Rahatladım. Siz eğlendiniz mi?
İspat ettin mi kendini?
Ya ispattan ziyade benim gerçekten buna hiç yatkınlığım olmayacağını düşündüğüm bir dansı.
Niye? Sen daha önce dans ettin burada.
Evet, hani Latin danslarını yapabildiğimi biliyorum. Birkaçınla ilgili bilgim var ama oryantalle sıfırdı. Açıkçası biraz zorlandım. Kendimi de görmek istedim. İnşallah beğenilmiştir diyorum. Yani bilmiyorum.
İnşallah. Peki gel bakalım.
Teşekkürler.
Renkler şahane. Selay.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Çalışmışsın. Yani en azından kendin de dans ettin. Arkana 3-4 kişi alıp durmadın. Bunun için seni tebrik ediyorum.
Birisine bir laf var galiba.
Efendim?
Arkana 3-4 kişi alıp
Birisine bir laf var galiba. Bir çarpma var galiba.
Aynen. Yani
bir saniye. Meral hakikaten fitne geldin ha. Bak şu saate kadar oturduk.
onun
Berrak'tan mı bahsediyoruz, Bahar'dan mı?
yarası olan gocunuyorum. Atlayan demek ki gocunan kişi.
Ha.
Bunun için seni tebrik ediyorum. En azından bir koreografi yapmışsın, çalışmışsın ve dans etmeye çalışıyorsun. Ama şu var, çok kaçırdığın yer oldu. Bende de aynı sıkıntı oldu. Çünkü o anda heyecanla insan provada güzel yaparken sonradan burada kötü olabiliyor. Normal bu. Ben sadece senin dans kısmına hiçbir şey demem. Kıyafetini hiç beğenmedim. Ya ben senden daha iyi bir kıyafet beklerdim. Daha gösterişli bir kıyafet beklerdim.
Yani kıyafetle ilgili neden böyle bir yorum yapıyorsun anlamadım Selay.
Çünkü oryantal kıyafetleri çok gösterişli olur, ihtişamlı olur. Seninki çok düz duruyor. Mesela buralara biraz daha bir taşlar ekletebilirdin. Hani orada döndüğünde ettiğinde buradan hani Eminönü'nden alınmış bir tane bir şeyle olacak iş değildi bence.
O zaman şöyle söyleyeyim. Hafta sonu
Niye en kralı Eminönü'nde ama ya?
Efendim?
birincisi...
<laughs> En kralı Eminönü'nde.
Hayır işte onu diyorum. Sadece bir eşarpla olacak bir şey değildi. Hani biraz daha oryantal. Ben senden daha iyisini beklerdim diyorum.
Evet, şöyle söyleyeyim. Hafta sonu birçok yer dükkanı açmamıştı ve bunlardan dolayı da mağdur olduğum için böyle geldim. Bilmiyorum hani kalkıp "Aa, böyle oldu şöyle oldu" demeyeceğim. Bu kemeri bile bulamadık yani. Hani değil incik boncuk. Kemeri bile bulamadık. Sabahleyin annem alıp getirdi. Onun dışında da söyleyebileceğim bir şey yok zaten.
Bahar.
Ben de seni başarılı bulmadım. Kostümünü de beğenmedim. Sele'ye cevap vermek istiyorum. Yarası olan gocunur değil, kabullenilmiş çaresizlik diye bir şey var. Artık söylediğin şeylerin bana geldiğini buradaki herkes biliyor. Ben de kendimce sana cevap veriyorum. Artık sus yeter diye.
Birisi mi konuştu?
Konuşmadı.
Bahar'cığım ayrıca senin de benim kostümü beğenmemen gayet normal. Çünkü böyle boyanmadım. Yani bu tarz şeyler benim dikkatimi çekmiyor. Bu tarz şeyler de senin dikkatini çekmiyordur.
Hayır, bu dikkat değil. Ben tamamen oryantal babında bakıyorum da ben olsam bu kadar böyle bir kıyafetle çıkmazdım. Bunu şöhretlendirebilirdin. Üzerinde gayet taşlar da olabilirdi. Çünkü konsepti buna çok yatkın, anlıyor musun?
Az önce
Yani bir yerlerini mora boyamandan bahsetmiyorum. Üzerindeki şeyin anlamsız kumaş parçası olduğundan bahsediyorum.
her şey bir kumaş parçasına oluşuyor Bahar.
Tamam, bu biraz fazla parça parça kumaş.
Hazır mısın Meral'cığım?
Hazırım.
Geçebilirsin, bol şans.
Teşekkürler.
Yakıştı sana, beğendim.
Beğendiniz mi?
Dansını yakıştırdım çünkü sen o oryantal havanın var zaten yüzünden.
Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Dansı yakıştı sana. Ama kostümünü çok beğenmedim. Yani biraz böyle çok fazla şifon şifon, o oryantal zengin, müthiş kostümlerinden benzetmiyor. Çok böyle zayıf, zarif bir elbisene ne bileyim yazdan Bodrum'a bir git, o eşarp çıkart, altındaki çıplığa dolaş plajda istersin. Yani oryantal bir kostüm göremiyorum. Sadece eşarp var. Şimdi ne olacak ne vereceğim bilmiyorum. <laughs> Dans yakıştı, kostüm olmadı. Orta yapıyorum ve 7 veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi oryantal hepimize bir kalça kıvırmakla biz bu işi yaparız. Dünyanın en zor bana göre danslarından birisidir ki arkadaşın çok güzel yaptı.
Evet.
Oryantali çok iyi becerdi. Sen ona uyamadın. En basiti şunu yapamadın. Tabii dans yarışması değil ama gene söyleyeyim. Kalçayla birlikte aynı anda ayağın hareketi gerekliydi. Arkadaşın yaptı, sende ayakta hiç hareket yoktu.
Heyecandan kaçırmış olabilirim. Bayağı öğrenmiştim onu böyle.
Olabilirsin. Yok, kalçalar oldu, onlar oldu. Senkronlar tutmadı, mühim değil. Onlara puan vermiyoruz. Şöyle baktığım zaman Ivana'nın dediği gibi Bitez'deyim ben, evimdeyim. Sen böyle bu kıyafetle plaja gidiyorsun. Oryantal kıyafeti deyince onlar ne şatafatlıdır, ne kadar güzel kiralayabilirdin. Bir paçavrayı da şuraya salmışsın, olmamış. Daha iyi olabilirdin ki sen bunu. En azından beyaz, o pembeyi değil, daha bir renkli bir şey kalçana bağlayabilirdin. Çok sönük kalmışsın. 7.
Teşekkürler.
Evet.
Meral Avcı, ben senin yerinde olsaydım o oryantal kızı yanımda çıkarmazdım. Niye biliyor musun? O senin yanında star göründü. Senden rol çaldı. Senin bütün acemiliğin, bütün deliliğin ortaya çıktı. Çünkü böyle yapıyorsun bak. Kıza bir şey diyorsun, öyle mi yapacaktım? Sonra geliyorsun tekrar, ay böyle mi? Gördüm oradan hep seni. Dudak okudum, dudak okudum.
Kalça değil miydi dedim.
Ayrıca kostümüne gelince de sanki kesmişsin, ipe şey asmışsın. Hani olur ya, ağaçları hani dilek köylerde mi nerede dilek ağaçları vardır. Bezlere asarlar. Hayatımda gördüğüm en çirkin, en behbat, en bunalım, en, en, en kötü kostüm. Daha ne kaldı?
Hiçbir şey kalmadı.
Olmadı. Yani çalışmamışsın. Aslında oryantal bir havan var senin. Ama sen ağır kansın, pek kıvrak değilsin. Yani. Kaç vermiştim şeye? Berra.
7.
O zaman sana da 7.
Teşekkür ederim.
Kusura bakma.
Hayır, estağfurullah.
Yani sinirlerimi bozdun bu kostümle de. Bari bir göz zevkimizi okşasaydın canım yani. Görsellik yok, dans yok. Ne geldin karşıma, geç otur. Ay sırada.
Ben de aynı fikirdeyim. Yani vücudun çok güzel aslında. Baktığınızda yani vücudunda bir sarkan bir etin, bir kilon falan bir şeyin yok yani. Bence bir oryantal kostümü daha da bir şeyleri kapatabilirdi. Bu oryantal kostümü değil yani. Ama ben yine fazla <laughs> vermek zorundayım yani. Ben 9 veriyorum.
Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. Çok mersi.
Sağ olun.
Hoş geldin. Fitne Meral.
<laughs> Hoş bulduk Hakan'ım.
Ne haber?
İyiyim. Biraz terledim.
Terlettiler seni.
Dans ederken terlemedim ama Nur Hanım sözlerinden sonra terledim.
Ama tabii ki
Mı attım?
Ama her yer kapalıydı.
doğruluk
Her yer kapalıydı.
orada değiliz. Bir hafta o beni ilgilendirmiyor. Ben sonuca büyük fotoğrafa bakıyorum. Ama senden önceki 4 arkadaşta göre toplasan sendeki kadar dans yoktu. O yüzden seni bir takdir ediyorum.
Ay. Çok teşekkür ederim.
Aa, sinirlenmiş. Aa, morali bozulmuş.
Hayır, terledim diyor.
Yavrum bu ülkede 3 tane sahneyi bilen biri varsa o da benim. Benim sözüm kanundur. Ben bir teşhis koyuyorsam o doğrudur.
Hiç şüphesiz.
O kadar.
Ben kendimce yorumlayayım seni. Gerçekten onları topla, senin kadar dans edemediler.
Çok teşekkür ederim.
Oryantal zaten çok akıllıca bir şey. Hepimizin içinde bir oryantal olduğu için, biz oryantalist bir toplum olduğumuz için hemen müzik içine alıyor.
Yani onlardan
Çok doğru bir müzik seçimi. Nefisti bence müziğin.
Müthiş.
İnsanı böyle bir alıyor götürüyor. Keşke kostümünde oryantal kostümü olsaydı. Bütün bunlarla birlikte. Ben o zaman 10 verirdim sana. Hiç beğenmediklerime 8 verdim. Bu kadar beğendim. Sana ne vereceğim onu düşünüyorum. <laughs>
9,5. <laughs>
Kendimle çelişiyor olmak istemiyorum. Dediğim gibi hiç beğenmediklerime 8 verdiysem sen 9 hak ettin.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey. <laughs> Sizi çok seviyorum. Gidiyorum.